Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Saat şu an sabah 8. <laughs> Ben 7'de uyandım. Lokumla beraber uyumuştuk. Lokum yatak odasında uyumuştu. Bizle beraber saat 7'de beni uyandırdı. Mır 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 mır. Dedim kalkayım da şu kaneviçemi bari yapayım dedim arkadaşlar. Çünkü dün akşamdan bırakmıştım. Böyle biraz da yanlış yapmıştım. Onu söktüm, şimdi düzelttim. Şurada da birazcık sökmem gereken yerler var galiba. Onu yapıyorum işte. İpim de burada. Makasım. Bitirmek için uğraşıyorum arkadaşlar. 2 tane de namaz örtüm var. Onları da bitirmem lazım. Böyle başladım işte, sabah erkenden başladım. Çayı da koydum ocağa, çay suyunu. Alişim de birazdan uyanır. Azıcık daha ben çarpı atayım. Hadi bana kolay gelsin. Tavamı ocağa koydum arkadaşlar. Çayımı da demlemiştim zaten. Hemen burada ne yapıyorum? Gözleme yapıyorum. Alişim uyandı. Onu işe uğurlayacağım. Şöyle gözlemesini pişireyim. Bir tane de kendime pişiririm belki, bilmiyorum. Sabah 7'de uyandım. Akşam edebilecek miyim? Gündüz uyuyacak mıyım? Hiç bilmiyorum gerçekten. Belki hızlı hızlı işlerimi yapabilirim. Birazcık işte kaneviçe mi yapayım dedim. Saat 7'de kalktım. En azından dedim hani 5-10 çarpı olsun atayım. Yapamayınca onda da aklım kalıyor. Şimdi bu gözlememi pişireyim. Ondan sonra kendime de hazırlarım belki. Kendime de bir tane yumurtalı yapayım istedim. Böyle peynirli yumurtalı arkadaşlar. Daha önce de yani hep vardır yani vloglarımda bu. Böyle kahvaltı hazırlığında. Çok seviyorum ben bunu. Yani çok lezzetli geliyor bana peynirli yumurta böyle yufkanın arasında. Eğer bilmiyorsanız, yapmadıysanız mutlaka deneyin derim. Dün akşam izleyemediğim dizi de var televizyonda. Şöyle yapayım. Şimdi bunu da kızarttım mı? Şurada da şeyi yapıyorum. Domatesimi falan çıkardım. Zeytinlerimi getirdim. Onları da koyacağım tabağa. Ondan sonra kahvaltımız hazır demektir. Çaylarımızı da doldurdum arkadaşlar. Şöyle gözlemelerimiz, zeytinimiz, domatesimiz. Allah bereket versin. Peynir koymaya gerek görmedim. Zaten gözlemenin içinde bayağı bir peynir var. Ha, şuraya da su damlatmışım. Onu da sileyim. Hadi bize afiyet olsun. Hadi Ali Beyciğim buyur gel. Kocacığım hadi. Haydi haydi. Aliş'i işe uğurladım arkadaşlar. Çocuklar uyuyor. Ben de karnımı doyurdum biliyorsunuz. Dün akşamdan kalan çaydanlığımı, çay bardaklarımı falan yıkıyorum. Yıkayamadım. Dün akşam halledemedim çünkü farmasiden toplantımız vardı. Böyle sponsorum toplantı yaptı. Bizi bilgilendirdi bir güzel. Farmasiye de girdim arkadaşlar.
Yani çok da mutluyum gerçekten girdiğim için, farmasi ailesinde olduğum için. Ürünleri gerçekten çok çok uyguna alabiliyorsunuz. Birçoğunuz biliyordur zaten hani neyin nasıl olduğunu. Hem ürünleri uyguna alabiliyorsunuz, hem çevrenize, arkadaşlarınıza katalog fiyatından vererek para kazanabiliyorsunuz. İsterseniz ekip kurarak para kazanabiliyorsunuz. Yani daha öncesinde sürekli teklifler alıyordum ama yani bir türlü tamam diyemiyordum. Çünkü daha öncesinde bir şeyim oldu böyle. Farmasi geçmişim oldu. Ama orada da sponsorumuz sadece kendini düşündüğü için, bize destek olmadığı için bir şeyler yapamamıştım açıkçası. Güvenim de kırılmıştı ama şimdi canım Kübra'cığım, Kübra Büyük Duman benim sponsorum arkadaşlar. Çok güçlü bir ekibi var. O yüzden ona güvendim. Abla gel dedi. Bana güven dedi. Tamam Kübra'cığım dedim. Ondan sonra işte onunla bir yola çıktık. Dün akşam da toplantımız vardı. O yüzden akşamki çay bulaşığını falan toparlayamamıştım. Yani gördüğünüz gibi üstünde daha pijamalarım. Dedim şöyle tezgahımı falan bir toplayayım. Çocuklar da uyuyor. Onlara da bir kahvaltı faslı olacak. Böyle benim zaten 12'ye 1'e kadar kahvaltı faslıyla geçiyor. Hani <laughs> günün başlangıcı falan. Hiç saçımı başımı böyle yataktan çıktığım gibi topladığım gibi böyle bir yüzümü yıkadım. Kremlemedim bile, daha krem bile sürmedim. Dedim şöyle tezgahımı falan bir toplayayım, halledeyim hani yavaş yavaş işlerimi. Bulaşık makinemi boşalttım. İşte tabakları oraya yerleştirdim ama bardakları yıkadım. Ya bu bardaklarıma kıyamıyorum arkadaşlar. Ali Beyciğimin bana aldığı şöyle. Yani Instagram'da paylaşmıştım bunu. YouTube'da paylaştım mı bilmiyorum. Şöyle Bahardalı İngiliz Home'un çay setini almıştı Alişim bana hediye. Onun böyle yaldızları çıkmasın, dışının deseni çıkmasın diye elimde yıkıyorum. Makineye atmıyorum. Ondan sonra işte dedim şöyle elimde yıkayacaklarımı yıkayayım, makineye yerleştireceklerimi yerleştireyim. Camı silesim var. 2 gündür söylüyorum, silemedim o camı. Azıcık oturacağım, el işi yapacağım. Çayımın altını açtım. Azıcık o karanfili bitiresim var. Böyle bitirebilirsem o karanfili bir bitirmek istiyorum. Hani azıcık el işide de ilerlemem lazım. O kadar çok bölünüyorum ki arkadaşlar aslına bakarsanız. El işi var, ev işi var, farmasi var, YouTube var, vlog var, düzenlemesi var. Akşamleyin zaten bulaşığı yıkayamamamın sebebi de toplantıdan ziyade video düzenlemek. Videomu da düzenliyorum ediyorum ya hani, o yüzden mutluyum ama Rabbim güç kuvvet versin, daha fazlasını yapmayı nasip etsin. Altından kalkmayı nasip etsin inşallah. Her kim olursa olsun, hangi işe girerse girsin, Rabbim yüzünü güldürsün, emeğini boşa çıkarmasın deyip hemen şuraları bir halledeyim. Ondan sonra gideyim çayımı alayım. Gideyim el işimi azıcık daha ilerleteyim inşallah. Böyle işte şunu da yeni aldım arkadaşlar. Onu da göstereyim size.
Madem buradayız, mutfaktayız. Bunu da yeni aldım böyle sıvı sabunluk. Şuraya da havlusunu asıyorum. Onu da göstereyim. Nerede havlum? Burada. Böyle bir tane havlusu var. Yani istediğiniz havluyu asabilirsiniz tabii ki siz. Neyi tercih ederseniz böyle. Hemen burada bulaşığınızı yıkadınız. Elinizi alıp silmeye birebir. Yani görünce bayıldım dedim, alacağım. Azıcık böyle fiyatı bir tık fazla ama alacağım dedim. Ara sıra ödüllendirmek lazım. Kendinizi ödüllendireceksiniz arkadaşlar. Mutlu etmeyi bileceksiniz. Başkasından beklemeyeceksiniz. Bazen kendinize çiçek alacaksınız mesela. Ben bunu hak ettim diyeceksiniz, kıyafet alacaksınız. Yani kendinizi motive etmeyi öğreneceksiniz. Öğrenmeliyiz diye düşünüyorum. Ben çünkü artık onu bir zamandan sonra yapıyorum. Yani bu beni mutlu edecekse azıcık böyle pahalı bir şey ama olsun. Aldım. Yani pahalılık da kişiye göre değişir, bütçeye göre değişir tabii. Yani şimdi ben bunu kaça aldım? 64 liraya aldım. Ama dediğim gibi kişiye göre değişir pahalılık da yani. Kimisine ucuz gelir, kimisine pahalı gelir. Benim için bir tık fazlaydı. Neyse, şurayı bir halledeyim. Ondan sonra çayımı alıp geçeyim içeri. Çayımı aldım. Keyif çayı olsun değil mi artık? Elişiyle beraber yapacağım. Daha buraları falan da halletmedim yani. Buralarda bir süpürülecek yine. <laughs> Her gün olduğu gibi bir geçiririm elden yine. Yani şurayı bitirmek istiyorum. Yani şurayı tamamlayayım en azından. Şu çiçeği tamamlayayım en azından diye. Şimdi otururum buraya. Bir güzel yaparım inşallah. Teyzeleri bakın. Annesinin ayağının yanına yatan bir minnoş. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim, kurban olurum yaradana, kurban olurum. Sabahleyin beni 7'de uyandırdı, kendi uyuyor şimdi. Heh. Minnoş kızım benim, güzel kızım benim. Oh, oh, çok seviyorum, çok çok. Rabbimin yarattığı her şeyi çok seviyorum. Vallahi. <laughs> Evet, işlememiz de böyle devam ediyoruz. Ha, ah kızım benim. Rahatını mı bozdum minnoşum? Ah benim yavru kuşum, o patilerini kıvırmanı yerim senin. Çok yavaş ilerliyor arkadaşlar. Ama bitince güzel olacak inşallah. Vallahi saat de 12.30 falan oldu. Hatta bakalım 1'e 20 falan var, işte çeyrek var. Yavaş yavaş ben çocukları kaldırayım. Ama şunu bitireyim de öyle kalkayım bari. <laughs> Üzüm nerede acaba? Ona da bir bakayım. O da görünmüyor bayağıdır. Üzüm de burada yatıyormuş teyzeleri. <laughs> Allah'ım, bu da burada uyuyormuş. Lokum da koltukta uyuyor. Cansucuğum da uyandı. Benim yatağımda toplanacak. Heh, hani çok çok tatlılar. Çok tatlılar. Eğer kediniz yoksa evinizde bir tane olsun alın. Çok iyi geliyor insana. Sabahleyin <laughs> saat alarmı gibi kaldırıyor insanı. <laughs> Minnoşum. Allah'ım yarabbim. Kurban olduklarım, kurban olduklarım. Heh.
Anneciğim. Minnoş. Gideyim de şu kaneviçemi tamamlayayım. Çocuklar da kalktı, onların kahvaltı işi de var. Ondan sonra camı silesim var, bakalım. Yaparım inşallah. Bitirdim. Saat 1'i geçti. Yatak, yorgan her yer toplanacak. <laughs> Hala üstümde pijamam. Artık kalkıyorum. Hızlıca evimin işlerini yapacağım. Ya böyle yapmayınca da bu iş bitmeyecek arkadaşlar. Evin işi zaten bitmiyor. En azından dedim hani şunu şunu olsun tamamlayayım dedim. Şurada minicik bir yer kaldı. Onu da yaptıktan sonra ortası var işte. Şunları yapacağım. Şunu yapmayacağım, hatta sadece şunu yapacağım. Ondan sonra da şu ortasının göbek kaldı. Yaparım inşallah. Böyle vakit ayırdıkça yapılıyor işte. Zaman ayırmak lazım. Şimdi kalkıyorum. Evimin işine gücüne hızlıca gireyim. Bismillah diyeyim, başlayayım. Miniş kızım da uyusun burada benim minnoş kızım. Ay bebeğim benim. Bıyıklarını yesin annesi. Üstümü başımı değiştirdim. Yatakları da topladım arkadaşlar. Geldim buraya oturdum. Cansucuğum da mutfakta yulaf lapası yapıyor Caner'le kendine. Kızım dedim yufka var. Böyle sigara böreği gözleme falan yapsaydın dedim. Sağlıklı beslenmek istiyoruz biz anne dedi. İyi dedim, tamam sesimi çıkarmayayım. Ben de yerdim yanlarında ama neyse. Şimdi ne yapacağım ben? Efendim?
Sana da yaparım istiyorsan.
Sana da yaparım diyor yavrum. Yok yavrum şimdi kalsın. <laughs> Ben bir gözlemeyi yedim bitirdim ya sabah. Şimdi ne yapacağım? Evimi süpüreceğim. Ondan sonra camlarımı, yani şu camı silmek istiyorum eğer yetiştirebilirsem. Ama öncesinde ocağa yemeğimi koyacağım arkadaşlar. Çünkü saat hızlı bir şekilde ilerliyor. Ben işlere dalıyorum. Hızlı bir şekilde ilerliyor. Ali Bey işten geliyor, aç geliyor. Bu sefer yemek işi uzuyor. Adamcağız sesini de çıkaramıyor. Böyle oturuyor kalıyor koltukta. Şuydu buydu derken hani masayı hazırlamak bile uzun sürüyor yani baktığınız zaman. O yüzden yemeğimi planlayacağım. Yemeğimi ocağa koyacağım. Ondan sonra işlerime girişeceğim hızlıca. Bismillah diyeyim, başlayayım. Yemek hazırlığımı yapayım, ondan sonra temizliğe girişirim dedim ama bakın yemek hazırlığı dediğim şeye bakın yani böyle. <laughs> Şimdiye bitmişti aslında, başka bir yemek yapsam pişmişti yani. Bayağıdır bununla uğraşıyorum. Yaptım, içimi yaptım şöyle kıymalı. Hemen şu lahanamı saracağım. Buraya da kahve bardağımı ve kahvemi de çıkardım. Nescafe çekti canım. Biraz da şeyden arkadaşlar, uykusuzum ya, uykumu açar diye. Hemen şimdi şey yapacağım. Onu da bir güzel yapacağım. Sonrasında sarmamı saracağım. Hemen kahvemi yapmaya başladım arkadaşlar. Bir taraftan sarmamı saracağım. Bir taraftan da kahvemi içeceğim. Çünkü Ali Beyciğim aradı. Geliyorum dedi. <laughs> Ve Yeliz yine evin işini bitiremedi. Yine yapamadı. Ne olacak böyle böyle arkadaşlar? Bu işler ne olacak? Ya dedim hani yemeği yapayım. Yemek pişerken temizliğimi yaparım dedim ama lahana çabuk sarılıyor gerçi. En azından lahanayı ocağa koyarım. Pişerken de camımı silebilirsem silerim. Silemezsem de ama ne yapalım ya, canımızdan kıymetli mi? Değil mi arkadaşlar? Süpürürüm ortalığı, olur biter. <laughs> Çok da bunaltmamak lazım sanki, insan kendini bunaltmasın değil mi? Neyse, hem kahvemi içeceğim dediğim gibi hem lahanamı saracağım. Ocağı bir atsaydım gerçekten. Bir tane de bıçak alayım elime. Bilmiyorum siz beyaz lahanayı sarmayı seviyor musunuz? Kimisi bunu hiç saramıyor. Niyeyse. Böyle küçük küçük de olsa ben sarıyorum. Şöyle kesiyorum. Ondan sonra sarıyorum. Evdekiler çok seviyor bunu arkadaşlar. Ben de çok severim. Böyle üzerine bol yoğurdu dökeceksin böyle sarımsaklı sarımsaklı. Ondan sonra tek öğün olarak, yani tek çeşit olarak bunu yiyoruz biz. Tek çeşit olarak yeterli oluyor yani. Pişir, ortaya tabağa ters çevir. Ondan sonra bir güzel ye. Hemen saralım şöyle ilkini. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane de küçük kaşık alsam iyi olacak. Tamamdır. Böyle böyle halledeceğim bu işi. Baban mı geldi Cansu?
Galiba.
Saat 4'ü 20 geçiyor saat arkadaşlar.
Doğalgaz faturamız geldi.
Ya
Babasına müjdeyi verdi Cansu'cum.
yok yapmadım.
Doğalgaz faturamız gelmiş de kaç liraydı Cansu?
Yani tahminim
Babam tahmin edecek.
Tahmin et bakalım Aliş.
340 civarı.
Kaç?
340 civarı.
340 civarı dedi.
Annem 250 falan dedi.
250'ye mum mu yaktın kardeşim?
<laughs> Ben 250 falan gelmiştir dedim ama tutturamadım. Kaç lira gelmişti?
Bak nasıl yaklaşmışım görüyor musun? 340 civarı dedim, 335 gelmiş.
Duyamadım ki. Nasıl ayarlıyorsun bunu, ben anlamıyorum. Ali Bey teşrif etti. Önce yemeği yapayım Aliş dedim, sonra temizliği yaparım dedim ama. Ha, aç mıydın?
Sen nereye gördün?
Kocacığım aç mısın?
İyi yapınca yiyeceğiz. Bu yazıyı nasıl kaybolmuş şeyin?
Ben şöyle hızlıca şu sarma işini halledeyim, ondan sonra da ocağa koyayım biz.
He, mutfağı yazısı.
Sarmamızı sardık. Kızım da yardım etti, Cansucuğum da yardım etti sağ olsun. Şimdi suyunu ekliyorum. Salça koymayacağım arkadaşlar. Kapağını da kapatırım şimdi. Çamaşır asmaya gidiyorum. Gelince de evimizi süpüreceğim inşallah.
Çamaşırı astım geldim arkadaşlar. Çorba yapıyorum şimdi. Evi süpüremedim çünkü Ali Beyciğim koltukta uyuyakaldı. Öncesinde hani süpüreceksen süpür dedi ama bugün Samsun'a falan gitmiş, yorulmuş. Ben de o yüzden hiç şey yapmadım. Süpürmek için uğraşmadım yani. Şimdi çorba yapıyorum. Sarmamız pişti. Şöyle unumu koydum yağa. Birazcık kavuracağım. Ay, dün aldığım tavuğu dondurucuya atmıştım. İşte iki parçaydı. Birini dondurucuya atmıştım. Hemen içinden bir parça çıkardım. Böyle küçük iki parça çıkardım pardon. Hemen şey yaptım. Küçük küçük doğradım. Şimdi bundan çorba yapacağım. Havucumu da doğradım. Havuç da doğradım arkadaşlar. Şöyle küçük küçük şehriyeli bir çorba yapacağım. Şehriyeli tavuk çorbası olacak. <laughs> Daha tavuklar buzlu buzlu inanın. Şimdi hem kaynar hem pişer. Çünkü çok küçük doğradım tavukları. Havucu da ekleyeceğim. Şöyle birazcık soteledikten sonra atarım. Pardon, koyarım suyunu. Ali Bey de uyandı bu arada. Maç özetleri falan izliyor. Birazcık kavrulsun, suyunu ekleyeceğim. Şehriyesini ekleyeceğim. Baharatı, tuzu. Olay tamamdır. Artık yemek yeme aşamasına geldik arkadaşlar. Şimdi sarmamı çeviriyorum. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Çorbamız da pişti. Şöyle. Şöyle birazcık yayalım. Heh. Şimdi hemen alıp masaya. Sarmamız masaya gitti. Çorbamız da pişti arkadaşlar. Baharatını ekledim en son. Karabiber ve nane ekledim. Cansucuğum karıştırıyordu. Aldım elinden. Şöyle havuçlu, şehriyeli. Şimdi buna bol da limon sıkarız. Hadi bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk çok şükür Allah'a. Rabbim bin bereket versin. Ben hemen sonrasında bakın geldim el işimin başına. Birazcık daha ilerleteyim istedim arkadaşlar. Çünkü böyle kenarda beklerken elini almazsan hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Ortaya hiçbir şey çıkmıyor. Çay falan demlemedim. O kadar çok uykum var ki hani uykumu açar diye demlemek de istemedim. Alişimle Cansucuğum bitki çayı içtiler. Ben de hemen böyle kaneviçemin başına geçtim işte. Birazcık ilerletmek için uğraştım. Sizinle de vedalaşmak için geldim. Ay konuşamadım. Sizinle de vedalaşmak için geldim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.